Bunlar da düzgün olsun ki kimsenin sarisine takılmasın, tamam mı? Hah.
Abla bak hepsini bildiğim gibi sipariş verdim. Sen de kontrol et lütfen.
Hı hı. Hı hı.
Ram'ı yollayıp aldırayım hemen.
Hı hı.
Ne yapıyorsun sen? Onu şuraya bırak. Git dışarıdaki süslemeler ne durumda bir bakıver. Ama çabuk olun hadi.
Sujata anlamıştır. Liste tamam, aldır hadi.
Her şeye bak. Telefonla da haber ver. Hadi.
Anne, bunlar nedir?
Hı?
Yeni gelinlerin için parti mi veriyorsun?
<laughs> Hayır kızım. Aslında bugün törenlerin son günü. O kadar çok şey oldu ki törenler yarım kaldı.
İşte bu yüzden. Törenleri tamamlamak için büyük bir kutlama yapıyoruz. Görürsün, annemle yengem hiçbir şey atlamayacaklar.
<laughs> Doğru söyledin.
Ne?
Aa, <laughs> bir şey yok, merak etme. Çok önemsiz. Gel.
Swara, Ragini, Sanskar'la Lakshya nerede? Bu orucu kocaları uzun yaşasın diye tutarlar, tamam mı?
Yenge, ben Sanskar abiyi çağırayım. O zaman anlatırsın, tamam mı? Hemen çağırıyorum.
Ha, şimdi bırak abini canım. Sanskar'ı çağırmana ne gerek var ki?
Anne, bu oruç karvaçuta benziyor. Abim onun gibi bu orucu da yengemle birlikte tutar. Değil mi yenge? Ah,
Hmm. Abinle dalga geçmek hoşuna mı gidiyor?
ah, abi bıraksana, acıyor. Seni, seni övüyordum ben.
Öyle mi?
Evet, o kadar iyi bir kocasın ki karını çok seviyorsun sen.
Öyle mi?
Bıraksana.
Yenge, ben ilk defa bu orucu tutuyorum. Bana nasıl yapıldığını anlatır mısın?
Evet, bu benim ilk orucum.
<laughs> Anlatayım. Demin de söylediğim gibi evli kadınlar bu orucu kocaları uzun yaşasın diye tutarlar. Bu yüzden sabah erken kalkmalısın, hazırlanmalısın ve kocan sana bir hediye ya da sarı aldıysa onu giyip tören yapmalısın. Hepsi bu kadar.
Abla.
Evet.
Abla, Bayan Şarmişta'yı da aradım ben. Akşam gelecekler.
Çok güzel.
Yenge, evlenmemiş kızlar da bu orucu tutabilir mi?
Ne?
Hı? Önemli değil. Sen de tutabilirsin. İyi bir koca bulursun.
Öylesine sordum yenge.
İstediğin kadar oruç tut ama yine de Ranbir Kapoor seninle evlenmez.
Kim onunla evlenmek istiyor? Uttara, merak etme. Biz sana Ranbir Kapoor'dan çok daha iyi bir koca bulabiliriz. Tamam mı?